Tamam, Başkan hadi. geldi mi bu zamana hadi, kadar? Hadi dinleyeceğim razı. ben seni. Evet. Önceden yoktu diye mesela. Evet. Ot biçme makinesi geliyor, biçiyor etrafta ekliyorlar etrafındaki. Daha önce deneydi. yok muydu onlar? Yoktu gelmiyordu. Evet. Gelmiyor, değil mi? Kimse şey yapmıyordu. Hmm. Yani cuma de or bir nüfusu evet. oluyor yani etraf. Evet, tabii hafta sonları işte artıyor. Çok kalabalık iletişim oluyor orada. Otursanız ha arkadaşlar size gel. Evet. Ee, Görüşüyorsunuz evet, değil mi? Aha. Nasılsınız? Herkes iyi. İyi çok şükür. Vallahi siz burada siz herkes, siz... herkes mutlu. Hoşuma gitti. köylere gelmek lazım herhalde değil mi? Bizimladımız <laughs> bir hayrat işleyecek. Hayır hayır işleyecek. Ha o mu yapacak? Ha, yani şey. verelim. Aa öyle mi? Seyhan'ımızın mahallelerini, köylerini, merkezini, kırsalını dolaşmaya devam ediyoruz. Tek tek mahalleleri dolaşıp muhtarlarımızla görüşüyoruz ve sorunları yerinde tespit ediyoruz. Bugün güne Gökçeler yol geçen köyleriyle başladık. Başkanımız hoş geldi. E, eksiklerimizi yerinde görmek için gelmişti. Teşekkür ediyoruz. Sıkıntılarımızı dinlediniz. Temennimiz bunlara hep hepimiz birlikte başarmamız. Evet. En kısa zamanda muhtarlarım evet. işbirliğiyle. İnşallah, i̇ş Sizlerle işbirliği iş içinde çözmemiz gerekiyor problemleri. Tekrardan hoş geldiniz. Bu da, davetle kabul ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. muhtar arkadaşlar. Muhtarım, benim de anlattığım olan için... Yani kör gibi de kör yanmasın, Tam biz alalım şeyleri, sorular, sitemler, sonra ne yapabiliriz dedik. <laughs> bu beton üreten firmalara nereden aldıysa oralara uyurlar yazmaya başlandı. Buna rağmen devam ediyor. Bu böyle yılların bir alışkanlığı var bizim vatandaşımızda. Ee, hiç bir şekilde kural tanımamazlık var. Ee, ama belediye olarak, yasal olarak gereken her şey yapılıyor. Lütfen <laughs> Seyhan'ın programı birlikte çözmek üzere vardı. Bu da hep teklif edin arkadaşlar. <gülüyor> yani, <gülüyor> <bir> şey. <laughs> Siz bu ekibi de kuracağız. Mahallelerde dolaşan Bakın zaten de çıkarmıyorlar çünkü. Ben bakın boşuna sabahsız sırf fotoğraf ve falan dolaşmıyorum. Bu fotoğrafları yeni yayınlamaya başladım. Ben en az iki aydır sabahın altısında sokakta dolaşıyorum. Bak onlara da bir şey diyemiyorum. Öyle büyük bir yoksulluk yaşanıyor ki şu marketlerden aldığımız meyve bölümünden aldığımız o ince poşetlere koymuş oluyorlar o çöpleri. Kaldırdığınız anda o çöp gidiyor ve suyu akıyor oraya. Ve dolayısıyla bizim temizlik araçlarımızın arkasında iki tane görevli var. Bakın Insanlar, insan. bu kadar aracın arkasına niye girdim sanıyorsunuz? Adam iniyor, tek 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 küçük küçük poşetleri topluyor, orada kalıyor suyu bir bilmem nesi. Hiçbir vatandaşımız gelip orayı temizleme, kapısının önünü temizleme zahmetine pek Siz bunu biliyorsunuz değil mi? Konteynerlere küçültelim. Yani konteynerler çok büyük olduğu zaman <laughs> çöpçüler de onun dolmasını bekliyor. O da <laughs> ayrı bir sıkıntı. Bizim orada en büyük sorun iman. Bu çözülürse çok sevineceğiz. Burada oturarak Seyhan'a yönetmem mümkün değil. Aynen sizin için de aynı şey söz konusu. <laughs> <laughs>